Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün çok lezzetli kıyır kıyır bir kurabiye yapacağız arkadaşlar. Leblebi tozlu kurabiyeli. Öncelikle bir bardak leblebimi böyle toz haline getireceğim arkadaşlar. Leblebi tozumu elde ettim gördüğünüz gibi böyle. Hemen yana alıyorum. 250 gram tereyağı, margarine, bir bardak pudra şekeri ekliyoruz. Ve blenderdan geçirdiğimiz nohutları koyuyoruz. Blender toz leblebimizi şöyle. Şunları elimle birbirine geçinceye kadar şöyle bir karıştırıyorum. Malzemelerimi birbirine geçinceye kadar karıştırdım. Hemen üzerine 2 kaşık un koyuyorum. Fazla un almıyor zaten arkadaşlar. 2 bardak kadar alıyor. Unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Bir paket vanilya, bir tane de kabartma tozu koyuyoruz. Şöyle kabartma tozunu da koyuyorum. Ve hamurumu toparlıyorum. Çok pratik bir kurabiye oluyor az malzemeyle. Çok da kıyır kıyır oluyor değil mi Nehir'ciğim?
Evet.
Evet, hamurum toparlandı. Gördüğünüz gibi kıvam böyle olması gerekiyor. Hemen yuvarlıyorum böyle. Fazla büyük olmasın. Çok dağılıyor. Kıyır kıyır oluyor. Şöyle büyük ve yeterli böyle. Ortasına leblebi koyacağız. Önce yuvarlatalım. Evet, kurabiyelerimi hazırladım. Hemen ortasına böyle bir tane leblebi koyuyoruz. Tatlı oldular değil mi Nehir'ciğim?
Evet.
Evet, kurabiyelerim hazır. Böyle 20-25 dakika fırında pişiriyoruz arkadaşlar. Gayet güzel oldular. Evet, kurabiyelerim fırından çıktı. 15 dakika dinlendiriyoruz.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz hazır. Şimdi servis tabağımıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz hazır. Şöyle hemen tadına bakmak istiyorum. Harika görünüyorlar. Gerçekten tadına bayıldım arkadaşlar. Hem çok lezzetli hem de çok güzel kıyır kıyır bir tarif olmuş. Daha önce bu tarifi denemediyseniz mutlaka denemelisiniz. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.